Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere her türlü örgülerde kullanabileceğiniz güzel bir model hazırladım. Şu şekilde bayan yeleklerinde, bebek yeleklerinde, battaniye, atkı ve hırkalarda da örebileceğinizi düşünüyorum. Çok güzel, çok kolay yapımı. Şu şekilde arkası. Ön kısmı da bu şekilde. Ben kurulumu lastik üzerine yaptım. İsterseniz alt kısmı haraşo olarak da başlayabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ben ufak bir parça üzerinde göstermek istiyorum. 15 tane ilmek attım. Ben bu sefer haraşo olarak başlayacağım modelime. Alt kısmını sizler isterseniz lastik ya da benim gibi önde düz arkada düz olarak başlayabilirsiniz. Ben bir sıra haraşo örmek istiyorum. Model daha düzgün görünsün diye. Evet, ben bu kısmı da düz örüyorum. Geliyorum. Evet, ben bir sıra haraşo ördüm. Şişimde 15 ilmeğim var. Şimdi başlıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm ve ilmeklerimi düz örüyorum. Hepsini düz örüyorum ve kenar ilmeği. Ben kenar ilmeğimi şu şekilde alıyorum. İpi öne alıyorum ve örmeden şişimi aldım. Kenar kısımları daha düzgün dursun diye. Arka kısımda ise bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Ön yüzdeyim. Bu sırada da düz örüyorum. Devam edelim. Şu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Arka kısımda ters örüyorum. Yani iki sıra önde düz, arkada ters olmak üzere toplam 4 sıra örmüş oluyorum. Bu sırada da tersimi örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Ve kenar ilmeğim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir düz örgü oluşturdum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters örüyorum. Sonrasında ipimi öne alıyorum. Şu iki ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. İpim ön tarafta kalıyor. Bir tane ters örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. İki ilmeğimi boşa alıyorum. İpim önde kalıyor. Bir tane ters. Tekrar iki tane ilmeği boşa aldım. Bir tane ters. Tekrar iki ilmeğimi boşa aldım. Bir tane ters ve kenar ilmeğim. Bu şekilde. Arka kısımda ise kenar ilmeğimi örüyorum. Şu gördüğümüz ilmeği ters örüyorum. Sonra iki ilmek düz örüyorum. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Tekrar bir ters, iki tane düz, bir tane ters ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim oluştu. Tekrardan aynı şeyleri tekrarlayacağız. Yani şu kısmı yapıyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Arka kısımda ters örüyorum. Bütün ilmeklerim ters. Kenar ilmeğim. Yine bu kısımda bütün ilmeklerimi düz örüyorum ki alttaki yaptığımız işlemleri tekrarlıyoruz.
Arka kısımda düz, arka kısımda ters örüyorum. Ön tarafa geldiğimizde modelimizi kuruyoruz. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi şöyle düz örgüm var. Yine şu aşağıdaki işlemleri yapacağım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters örüyorum. İpimi öne aldım. 2 ilmeğimi boşa alıyorum. İpim önde kalıyor. Bir tane ters. Tekrar ipi öne aldım. 2 ilmeği boşa aldım. Bir tane ters. Tekrar öne aldım. Bir tane ters. Model aslında çok kolay yapımı ve kenar ilmeği rahatlıkla örebilirsiniz. Arka kısımda ise kenar ilmeğimi ördüm. Şu ilk önceki ilmeği ters örüyorum. Sonra önde iki tane tersi, arkada düz örüyorum. Yani haraşo görünümü oluşuyor. Bir ters, iki tane düz. Bir tane ters, iki tane düz. Bir ters, iki tane düz. Bir tane ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim oluştu. İlk önce önde düz, arkada ters olarak 4 sıra örüyoruz. Sonrasında modeli kurmaya başlıyoruz. Bu şekilde hiçbir farklı işlem yapmıyoruz. Her zaman aynı işlemleri uyguluyoruz modelimiz için. Arka kısmı da bu şekildeydi. Dediğim gibi her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bu şekilde.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.